Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Dynamike'le üç maç atacağım. Ve gördüğünüz gibi on altı bin kupa oldum. on altı bin kupada bir tane mega kutu var arkadaşlar. Onu alacağım. Arkadaşlar üç maçı da yenmeye çalışacağım. Eğer yenersem şu gördüğünüz mega kutuya tek atmayı düşünüyorum. Bir arkadaşım e, söylemişti. Şu mega kutuya tek atmayı düşünüyorum. Hadi videomuza geçelim. Başladı arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yanımda kardeşim var. Onunla oynuyoruz sürekli. Şöyle. Berat yardım edersen. Yardım et, yardım et. Kaç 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 kaç. Kaç. Ee, sakin oynayacağız arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmaya gerek yok. O Jackie'yi öldürürsek süper olur. Berat bu taraftan gel. O Cin de, Cin de var arkadaşlar. Biraz daha zor olacak. O hadi öl. Öl be. Arkadaşlar şu an var ya çok güçsüz. Hayır hayır. Hepsinin şeyi enerjisi çok yüksek. Ve bizde bir tane bile yok. Yani bende. Hadi Jackie sen öl. Jackie ne olur sen öl. Tut bakayım bunu. Aynen öyle. Hayır. Ölmemem lazım. Tut bunu. Aynen öyle. İki takımı da kendime düşman ettim. Süper yani. Zaten enerjimiz yok. Kesin öldü. Hayır. Evet. Klonmuş bu arkadaş. Klon o Berat. Geriye doğru gel. Geriye doğru. Rushlamana gerek yok. Ve ben öldüm. Ve Berat. Yani normal ya arkadaşlar. Çünkü hiç enerjimiz yoktu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Berat hazır ver. Başladık arkadaşlar. Hemen hemen kutuları kıralım. Enerjimiz olsun. Bu sefer hemen öyle dalmayacağım. Berat yardım etmen lazım. Tamam. Kaçırdım ben onları. Şu kutuyu alayım hemen. Nani'yi alabilirsem. Hayır. Hayır hayır ya. Kaslı. Berat geri gel. Berat geri gel.
Aynen dur orada Berat. Vurduğu gibi duvarın arkasına geçersin. Vurmadı, tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar ben çok çabuk öldüm ya. Anlayamadım. Tamam, ultimizi açtık. Bekleyelim şimdi. Şöyle bir gidelim. Şöyle şöyle şöyle. Sen öl, ölür müsün? Arkadaşlar takılıyor bir de bu, bu sıralar oyun. Ben anlamadım neden. Brock'u alsaydık. O Nani de oradan destek veriyor. Hayır, yok öyle bir şey. Öl bakalım. Abi ben yine öldüm. Berat git oradan, git oradan. Git git. Girme hiç oraya. Ha, aynen öyle. Tamam, sakin ol, sakin ol. Sen canını çoğalt diyecektim. Abi neden bu kadar güçlüsünüz, ben sizi anlamıyorum. Berat sen kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Tamam. Abi herhalde üç maç kazanacağım yerine üç maç berabere kaldım. üç maçtır sıfır kupa. Berat gel direkt girelim bir daha. Aynen. Hadi bakayım. Aa, yenemedik. Sıkıntı değil. Hemen şu kutuları alalım. Arkadaşlar ikinci de olsak sayarım. Kupa alalım yeter. Berat tamam. Berat gel. Geç kal. Ya. Gel gel gel. Berat gel, koruyorum ben seni. Koruyorum seni. Sıkıntı yapma. Aa ölüyorum. Tamam öldüm. Yine öldüm. Ha Berat git, git enerjilerini al. Tamam geri kaç, geri kaç. Al onu kaç. Al onu geri kaç. Geri kaç. Berat geri kaçman lazım. Geri kaç. Of, niye dinlemiyorsun sözümü ya? Al işte ölürsün. Şurada bir tane enerji var. Onu alayım ben. Tamamı hemen arkadaşlar şey yap. Şurayı alalım.
Arkadaşlar kusura bakmayın takıldı ama şey oldu. Yenemedik yine beraber. Ama açacağım ya. üç berabere kaldık. Belki çıkar. Hadi bakalım. Ya da durun. Ee, ben hemen şurada savaş kutusu var bir tane. Bunu açayım. Arkadaşlar çıkmadı bunu. Şunu da alalım. Ya da dur bu kalsın. Hadi ne olur güzel bir şey. Bastık arkadaşlar. Hadi. Hayır, vermedi. Tabi. Yenemedim ki arkadaşlar. Yenseydim verirdi. Ee, ama olmadı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.